يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا vallahu seri'ul hisab. Sadakallahul azim. Rabbimiz Bakara suresi 200, 201 ve 202. ayet-i kerimelerde şöyle buyurmaktadır. Hac vazifelerinizi bitirince cahiliyede babalarınızı andığınız gibi hatta ondan daha fazla Allah'ı anın. İnsanlardan öylesi vardır ki dua ederken şöyle der: Rabbimiz bize dünyada ver. Böyle dua edenin ahirette hiçbir nasibi yoktur. Bazısı da dua ederken şöyle der: Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Bunların yaptıkları amellerden ötürü güzel bir nasipleri vardır. Allah hesabı çabuk görendir.
Enes bin Malik radıyallahu anh'ten gelen bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kimin kaygısı ahiret olursa Allah onun zenginliğini kalbine yerleştirir. İki yakasını bir araya getirir ve dünya zelil bir şekilde ona gelir. Kimin kaygısı da dünya olursa Allah onun fakirliğini iki gözü arasına koyar ve onun iki yakasını bir araya getirmez. Kendisine de ancak onun için takdir edilen dünyalık ne ise o gelir. Bir başka rivayette Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hasır üzerinde yatıp uyumuştu. Uykudan uyandığında hasır vücudunun yan tarafında iz bırakmıştı. Biz, "Ya Resulallah, sizin için bir döşek edinsek" dedik. Bunun üzerine Allah Resulü, "Benim dünya ile ilgim ne kadar ki? Ben bu dünyada bir ağacın altında gölgelenen, sonra da oradan kalkıp giden binitli bir yolcu gibiyim" buyurdular. Aziz ve kıymetli Müslümanlar, Allah'tan sağlık, afiyet, bolluk, çoluk çocuk, mal mülk gibi sadece dünyalık şeyler isteyen, ahirete dönük talepleri olmayan, ahireti dikkate almayan, ahiret derdi olmayan kimselerin bu yaptıkları kınanmakta ve ahirette hiçbir beklenti ve nasiplerinin olmayacağını, olamayacağını Allah haber vermektedir. Hud suresi 15 ve 16. ayetlerde şöyle buyurulmaktadır. Kim dünya hayatını ve süsünü isterse onların yaptıklarını orada tas tamam öderiz. Ve onlar orada hiçbir eksiltmeye de uğratılmazlar. Böylelerinin ahirette ateşten başka bir nasipleri yoktur. Orada tüm yaptıkları boşa gitmiştir. Yapmakta oldukları da batıldır. Şura suresi 20. ayette de Rabbimiz şöyle ferman buyurmaktadır. Kim ahiret kazancını isterse onun kazancını arttırırız. Kim de ahireti bırakıp sadece dünya kazancını isterse ona da ondan bir parça veririz. Fakat onun ahirette bir nasibi olmaz. Kıymetli kardeşlerim, Allah'tan hem dünyada hem de ahirette hasene, iyilik isteyenler ve cehennem azabından korkup Allah'a sığınanlar övülmüştür. Onlar ahirette verilecek olan şeylerle müjdelenmişlerdir. Hutbemin başında Bakara 201. ayette okumuş olduğum dünyada ve ahirette hasene ibaresindeki hasene, iyilik ve güzellik manasına gelmektedir. Hasene, elde edilince insanı sevindiren bütün nimetlere verilen isimdir. Dünyadaki hasene, salih insanların Allah'tan istedikleri sıhhat, yeterli maişet ve hayırlı işlerde muvaffakiyetlerdir. Ahiretteki hasene ise, ahirette geçerli olan şey olan sevap, yani ahiret karşılığıdır. Dünyadaki hasene, yeterli mal, ilim ve Kur'an'ı anlayıp yaşamak için sıhhat ve afiyettir. Ahiretteki hasene ise ebedi mutluluk yurdu cennettir. Aziz Müslümanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı okur ve okunmasını tavsiye ederdi. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Bu dua bizim bütün dualarımızı kapsamaktadır. Enes radıyallahu anh'tan gelen bir rivayete göre bu konu çok güzel bir şekilde izah edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son derece zayıflamış, bir deri bir kemik kalmış olan bir sahabeyi ziyaret ettiğinde ona, Allah'a bir şey için dua ediyor musun? Ondan bir şey istiyor musun diye sordu. Hasta olan sahabi ise şöyle cevap verdi. Evet, Allah'ım bana ahirette vereceğin cezayı dünyada ver diyorum. Böyle dua ediyorum dedi. Resulullah aleyhissalatu vesselam onu bu cevabına karşılık, Subhanallah, senin buna gücün yetmez. Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru diye dua etsen olmaz mı diye buyurdu. Bunun üzerine hasta olan sahabi böylece dua etmeye başladı. Kıymetli Müslümanlar, Allahü Teala yeryüzündeki her şeyi insan için yaratmıştır. İnsanın maddi nimetlerden yararlanması, onlara sahip olması, onlarla rahat edip hayatını devam ettirmesi yasaklanan bir şey değildir. Dünyadan yararlanma ve rahat geçim ahiret mutluluğunun karşısına konulamaz, konulmamalıdır.
Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Ahiretteki sonsuz mutluluğu yakalamak ve felaha ermek için insanın dünyayı elinin tersiyle itmesi ve nimetleri tamamen terk etmesi gerekmez. Burada gereken şey dünya nimetleri yerince ve yerlice kullanmaktır. Onların bizi esir etmesine, yönlendirmesine ve kullanmasına izin vermemektir. Dengeyi sağlamalı, dünyayı Allah'ı razı edecek şekilde kullanmalı ve ondan faydalanmalıyız. Aziz Müslümanlar, dünyayı iyi okumalıyız. Dünyaya dar bir çerçeveden bakmamalıyız. Mesela bir çiftçiye göre dünya ekmek ve biçmektir. İlim adamına göre ise dünya bilgi ve ilim alanıdır. Nefsinin her istediğini yaptığı için nefsinin kölesi olan bir adam için ise dünya eğlenme mekanıdır. Dünyaya dar çerçeveden bakan insanlara göre ölüm ve ötesi düşünülmediği için hiç ölmeyecekmiş gibi sarılınan bir yer, kimine göre ise kısa ve geçici bir hayattır. Sefihçe ve ahireti hiç düşünmeden nefsinin arzularına göre bir hayat yaşayanlar ve Allah'a kulluğu bir kenara bırakanlar için de dünya yerilmiş ve kötülenmiştir. Kur'an, dünya ile ahiret arasında bir tercih yapılacaksa, ahiretin tercih edilmesi gerektiğini emretmektedir. Çünkü ahiret hayatı daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Dünya hayatını ahirete tercih edenler uzak bir sapıklığa düşerler. Allah'ın emirlerine kulak asmayıp ahireti unutanlar, dünyaya karşı ahireti satanlardır. Bu çok kötü ve kârsız bir alışveriştir. Müslümanlar ahiretlerini kazanmak için dünyalarını satarlar. Salihler, şehitler, peygamberler ve sıddıklar bunun canlı örnekleridir. Dünya hayatı oyun, oyalanma ve bir eğlencedir. Aldatıcı bir meta, geçici ve önemsiz bir yerdir. Mal ve çocuk bakımından bir övünme, çoğalma ve çoğaltma yarışından ibarettir. Dünya hayatı çok kısa bir hayattır. Çok çabuk geçmektedir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, dünya sevgisi her hatalı davranışın başıdır. Bir şeye karşı aşırı sevgi seni kör ve sağır yapar buyurmuştur.
Rabbimiz bize her alanda dengeli sevmeyi, dengeli değerlendirmeyi, dengeli korkmayı ve dengeli nefret etmeyi, hülasa dengeli bir hayat yaşamayı nasip etsin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.